Namaz dikey ibadet. Zekat yatay ibadet. Ne demek bu? Yani namaz bizi Rabbe bağlar, Cenab-ı Hakk'a bağlar. Zekat bizi onun kullarına bağlar. Öyle değil mi? Zekat vererek Allah'ın kullarıyla bağ kurarız. Zengin, fakir insanlar birbiriyle bağ kurar. İbadet ederek bizi yaratan, bize her şeyi veren Allah ile bağ kurarız. Demek ki onun için bunlar çok önemli yani. İçinde bulunduğu toplumda Müslüman Rabbi ile ve halkıyla barışık olmak istiyorsa en önce yapması gereken iki şey var. Onlardan bir tanesi namaz kılmak, ikincisi zekat vermek, sadaka ve infakta bulunmak. Ama onlar ne dedi? Biz namazı terk ettik. Namazı terk ettikten sonra arkasından ne geldi? وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Hayır hasenatı terk ettik. Kullarla irtibatı kestik. Ne oldu? Ve kunna nahudu ma'al haidin. Cenab-ı Hak buyuruyor. Ondan sonra üçüncü tehlike arkadan geldi. Demek ibadeti terk. İnsanlarla alakayı, ahlaki ilişkileri terk. Ondan sonra ve kunna nahudu ma'al haidin. Üçüncü tehlike, dünyaya dalanlarla birlikte daldık. Dünyaya öyle daldık ki dünya bize ahireti unutturdu. Muhterem kardeşlerim, dünya, ahiret birbirinin zıttıdır. Onun için ikisini dengede tutmak lazım. İslam'da her konuda bize dengeyi, ölçülü olmayı tavsiye ediyor. Yani dünyaya meyledersen ahireti terk edersin. Ahirete meyledersen dünyayı terk edersin. Olmaz. İkisini dengede tutacağız. İşimizi yapacağız sağlam ama minareden hoca Allahu Ekber, hayya ales salah dediği zaman işi bırakıp ibadete koşacağız. Camiye koşamıyorsak evimizde, iş yerimizde hemen namazımızı kılacağız. Ondan sonra sizi göreyim hadi. Tekrar Allahu Teala'nın, onun için bakın muhterem kardeşlerim, cuma namazında Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Bismillah. İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah ve zerul bey'. Ey kullarım, cuma sala için çağrıldığınız zaman hemen Allah'ı zikre koşun. Ve zerul bey, alışverişi bırakın. Zâlikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Bu sizin için ne kadar hayırlı, ah bir bilseniz. Fe izâ kudiyetis salatu, namaz bittiği zaman fenteşiru fil ard. Hadi sizi göreyim kullarım. Tekrar yeryüzüne dağılın. Vebtagû min fadlillah. Allah'ın sizin için yarattığı imkanları değerlendirerek rızkınızı kazanmaya çalışın. Demek ki iş zamanı iş, ibadet zamanı ibadet. Ama onlar ne diyor cehennemlikler? Ve kunna nahudu ma'al haidin. Biz dünyaya öyle bir daldık ki dünya bizi yuttu, içine aldı. Muhterem kardeşlerim, dünyaya dalan ibadeti unutur, Rabbini unutur, insanlığını unutur. Ondan sonra ne oldu? Ve kunna nukezzibu bi yevmiddin.
Dünya bize ahireti inkar ettirdi. Dünya, içinde bulunduğumuz hal bize ahireti inkar ettirdi. Ve kunna nukezzibu bi yevmiddin, şöyle de anlayabiliriz. Bir de baktık ki ahireti yalanlayanlarla beraberiz. Bir de baktık ki ahireti yalanlar hale geldik. Buradan şunu çıkarabiliriz muhterem kardeşlerim. Bir insan ibadeti, taati terk eder, dünyaya dalarsa, masiyete dalarsa, kötülükler yaparsa şeytan ona gelir. Der ki yahu sen hem ahirete inanıyorsun hem de her türlü kötülüğü yapıyorsun. Sonunda ne olacak? Ahirette azap çekeceksin. Senin bu azap bilinci, suç işliyorum, vicdanını kemiren bu şey seni dünyada rahatsız ediyor. Sana ben bir tavsiyede bulunayım. Şeytan der, nefis der. Ne tavsiyede bulun? Gel şu ahireti inkar et, hiç olmazsa dünyada rahat et. Sen ahireti inkar ediyorsun, masiyet yapıyorsun, hem vicdanın rahatsız, ahirette de cezanı çekeceksin. En azından ahireti inkar et, hiç olmazsa dünyada rahat et. Muhterem kardeşlerim, aslında inkarın altında bu yatar, biliyor musunuz? İnkar edenlerin hepsi Cenab-ı Hak buyuruyor. Onlara desen ki, yeri kim yarattı Allah, göğü kim yarattı Allah, sizi kim yarattı Allah derler. Bütün nimetleri kim verdi Allah.